Ben Doktor Mustafa Dilmaç, Sarayönü Devlet Hastanesi'nin tek çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Geçtiğimiz haftalarda hastane başhekimi olan şahıs çocuk polikliniğimi basıp üzerime yürüyüp beni tehdit etmişti. Bunun üzerine Konya İl Sağlık Müdürlüğü bir soruşturma açmıştı. Soruşturma neticelenmiş. Beni Konya'nın en uzak ilçelerinden biri olan Akşehir'e sürgün etmişler. Bu hastane başhekimi olan şahıs aynı zamanda Konya Sendika İl Şube Başkanı. Bu tamamen kanuna aykırı zaten. Ben bunu belirtmiştim daha önce. Fakat İl Sağlık Müdürlüğü başhekimi korudu. Başhekim bu gücünü kullanarak beni Konya'nın en uzak ilçelerinden birine sürdürdü. Buradan Sağlık Bakanımıza seslenmek istiyorum. Burada benim suçum ne? Polikliniğim basılan ben. Üstüme yürünen ben, tehdit edilen ben. Ben burada görevimi yapmaya çalışıyorum. Ben burada çocuk hastalara hizmet etmeye çalışıyorum. Şu Covid pandemisi döneminde elimden gelen her şeyi yapıyorum. Fakat sürgün ediliyorum. Benim burada suçum ne? Hakkımı aramak mı benim suçum? Sayın Sağlık Bakanımızdan bu zulme dur demesini istiyorum.